İyi günler. Adım Halis Akder. Ben Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde iktisat profesörüyüm. Aslında kendim de 1966 yılında buraya öğrenci olarak başladım Ankara'da. 1970 yılında mezun oldum. Doktoramı Almanya'da tamamladım. 1980'den bu yana öğretim üyesi olarak çalışıyorum. Son 3 semestrede Kuzey Kıbrıs kampüsünde ders veriyorum. Buradaki iktisat ders programı hakkında bilgi vermek isterim sizlere. Bir matematik istatistik aksımız var. Diğer aksta ise teori derslerimiz var. Başlangıçta giriş ve orta düzeyde mikro makro dersleri, daha sonra ticaret ve diğer dersler bunu pekiştiriyor. Ama programın ayrıntısından daha çok bilmeniz gereken şey, bir iktisatçı için İngilizce, çok iyi İngilizce bilmek ve matematikte çok iyi olmak önemli. İngilizce hiçbir şekilde yabancı bir dil olarak düşünülmemeli. Bu bir meslek dili haline geldi. Bunu her iktisatçı çok iyi öğrenmek durumunda. Bu olanaklar burada fazlasıyla var. Bu programdan yetişen bir öğrencimizin iş piyasasında şansı çok yüksek. Çünkü iktisatçılar sadece iktisatçı olarak çalışmıyor. Aldıkları genel eğitim sayesinde çok geniş bir alanda iş bulabiliyorlar. Kuzey Kıbrıs kampüsünden mezun olan öğrenci sayımız henüz çok yüksek değil. Ancak önemli bir kısmı başlangıçta yüksek lisanslarına devam etmeye başladılar. Bir kısmı yurt dışında, geri kalanı Türkiye'de yüksek lisanslarını tamamlıyorlar. Bunun dışında çeşitli şirketlerde, özellikle finansla ilgili şirketlerde iş bulan mezun sayımız oldukça fazla. İktisat programında öğretim üyesi başına düşen öğrenci sayısı ideal. Tam küçük sınıfta eğitim dediğimiz yaklaşım burada tam anlamıyla gerçekleşebiliyor. Öğretim üyesi anlattıklarını öğrencilerinin gözlerinden okuyabiliyor. Öğrenciler her fırsatta arzuladığı an soru sorabileceği olanağa sahip. Üniversite eğitiminin bir kampüste gerçekleşmesinin önemli bir özelliği var. Bu da yalnız ders görmek, ders almak değil, aynı zamanda sosyal bir ortamda gelişmek, kaynaşmak demektir. Eğitimin mutlaka sosyal ilişkilerle tamamlanması gerekiyor. Kuzey Kıbrıs kampüsü bu anlamda ideal bir ortam.